Tepkiler çok olumlu geldi bana. İnşallah güzel günler göreceğiz.
Bildiriler hazırlandı, masa açıldı. Yurttaşlar tek tek büyük mitinge davet edildi.
Kadınlarımızın sorunları bu güçlerini hayata geçirilmesiyle çözülecektir. Kadınlarımızın yükselmesi Türkiye'yi yükseltecektir.
Kadın hareketinin öncülerinden Cumhuriyet Kadınları Derneği 6 Mart'ta büyük bir mitinge imza atacak. Dünya Emekçi Kadınlar Günü nedeniyle yapılacak miting kapsamında kadının üretime katılma güç ve kararlılığı kutlanacak.
Cumhuriyet Kadınları Çankaya Şube Başkanıyım. Mitingimizi davet ediyoruz herkesi.
İşçi, esnaf, memur, çiftçi, kooperatifçi, Diyarbakır anneleri, sanatçılar, sporcular, ev kadınlarının katılacağı Yükselen Kadın, Yükselen Türkiye mitingi için çalışmalar da hız kazandı. Cumhuriyet Kadınları Derneği üyeleri Ankara'nın Çankaya ilçesindeki Nişantaşı Pazarı önünde çalışma masası açtı.
8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nü kadınımızın büyük üretme gücünü öne çıkararak kutlamanın zamanı gelmiştir.
Hazırlanan broşürler tek tek yurttaşlara dağıtıldı. CKD Çankaya Şube Başkanı Ersin Talun'la CKD Genel Yönetim Kurulu üyesi Melek Güvenç yurttaşları büyük mitinge davet etti.
6 Mart'ta herkesi mitingimize çağırıyoruz. Tepkiler çok olumlu geldi bana.
6 Mart Tandoğan Meydanı'nda yapılacak mitinge bütün kadınlarımızı bekliyoruz.